Merhabalar gençler, Erhan Hoca ile Coğrafya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ee, pratik bilgilerimizin ilkinde dünyanın şekli, günlük hareket ve eksen eğikliği çok karıştırılır. Mesela bir tanesi öğrenilirse sorun yok ama üçü de öğrenildikten sonra verilen bir maddenin sebebi acaba eksen eğikliği miydi, dünyanın şekli miydi, günlük hareket miydi? Bunlar genellikle çorba oluyor değil mi? Bu konuda size pratik bir yol göstereceğim. Bunu uygularsanız e, çoğu soruda e, sorun yaşamazsınız diye düşünüyorum. Şimdi bakın. Bir sorunun cevabının dünyanın şekli olabilmesi için diyelim ki maddeler aklına gelmedi. O olayın ekvatordan kutuplara doğru değişmesi gerekiyor. Tamam, bak ekvatordan kutuplara. Dünyanın şekli ya da enlemde böyle bir özelliğimiz var. Mesela genellikle de hep şu cümleler kullanılır. Kutuplara doğru gidildikçe, ekvatordan kutuplara doğru, kutuplardan ekvatora doğru, ekvatora yaklaştıkça. E nereden yaklaşırsın? E kutuplardan geliyorsun demek ki. Ya da diyor ki kutuplara yaklaşıldıkça. E demek ki ekvator tarafından ne yapıyorsun? Gidiyorsun. Ya da bakıyorsun atıyorum güney ile kuzey aynı yarım kürede kıyaslama. Mesela atıyorum adam şu Türkiye haritası olsun şimdilik böyle çizdim. Mesela Adana'da böyle, Sinop'ta böyle. Yani aslında Adana ile Sinop'u, Akdeniz'le Karadeniz'i kıyaslarken bile dünyanın şekli bak. Ekvatordan kutuplara, kuzey güney yönlü olayları söylüyorsa yapıştır gitsin. Hele ekvatordan kutuplara, kutuplara doğru, ekvatora doğru diye duyuyorsan bunun sebebi dünyanın şekli. Günlük hareketin bir sorunun cevabı olabilmesi için de o olayın gün içerisinde değişmesi gerekiyor. Mesela şöyle der genellikle gün içinde günlük sıcaklık farkı, günlük basınç farkı, sıcaklıkların gün içinde, gölge boylarının gün içinde, gün içinde. Sabah şöyle, öğlen böyle, akşam böyle. Öğlen böyleyken akşam neden böyle? Bak yirmi dört saat içerisindeki olayları sana kıyaslatmak zorunda. Özellikle gün içinde kelimelerine dikkat edin. Eksen eğikliği ve yıllık hareket ki diğer adı sebep olabilmesi, yani bir şeyin sorunun cevabı olabilmesi için de hep bu sefer anahtar cümlemiz artık gün içinde değil yıl içinde. Yani adam sana her iki yarım küreyi kıyaslatabilir. Haziran, özel tarihler hatırlayın. Haziran'da böyleyken Aralık'ta böyle. Güneyde Aralık'ta görülen olaylar kuzey yarımkürede Haziran'da görülüyor. Özel tarihlerden zaten anahtar çıkartırsın, bu bir. İkincisi hep şöyle bak. Sıcaklıklar yıl içinde. Gölge boyları yıl içinde. İşte diyor ki yıllık sıcaklık farkı, yıllık basınç farkı bilmem ne yıl içinde. Yıllık yıllık ya da yıl içinde diyorsa yapıştır gitsin, tamam mı? Şimdi bu adamın kendine göre sonuçları var üçünün de. Doğru mu? Fakat ortak etkiledikleri üç tane nokta var. İlk üçünü öyle aldım. Mesela güneş ışınlarının geliş açısı. Nasıl verdiğine bakın.
Ekvatordan kutuplara doğru değişiyorsa güneş ışınlarının geliş açısı sebebi dünyanın şekli. Güneş ışınlarının geliş açısı gün içinde değişiyorsa sebep günlük hareket. Ama diyorsa ki yıl içinde mevsimlere göre değişiyor diyorsa eksen eğikliğidir. E dolayısıyla bakın güneş ışınlarının geliş açısı değişirse zaten yanında çanta gibi iki şeyi taşır. Gölge boyu, diğeri de sıcaklıktır, tamam mı? Sıcaklıklar da ekvatordan kutuplara doğru değişirse dünyanın şekli. Gün içinde değişirse değil mi? on iki değil mesela on dört civarı günün en sıcak anıdır. Neden? Isı birikimi. Bakın on iki on dört gün içindeki kavramı kıyaslattı sana. Ve yıl içinde değişir değil mi? Haziran ayının sıcaklık ortalamasıyla bizde Aralık ayı aynı mı? Bitti. Gölge boyları ekvatordan kutuplara doğru ne yapar mesela? Küçülür. Bak ekvatordan kutuplara doğru dedim. Dünyanın şekli sebebi. Ama dedi ki mesela öğlen on ikide kısa, akşama doğru gölge boyları uzun. Bak gün içini kıyaslattı. Bitti. Mesela dedi ki Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yani mesela Türkiye'de gölge boyları en kısa ama Aralık'ta en uzun. Bak yıl içinde kıyaslatırsa yapıştır gitsin. Şimdi kuşaklar konusuna dokunuyorlar. Mesela kuşaklar konusunda dünyanın şeklinin kuşaklara etkisi şu. Bak sıcaklık kuşakları oluşur. Ne diyoruz? Ekvator ve çevresi sıcak kuşak. Sonra ne diyoruz? Sıcak, ılıman ve soğuk kuşak diye ekvatordan kutuplara doğru ne yapıyoruz? Sıralıyoruz değil mi? Eksen eğikliği ise matematik iklim kuşaklarını oluşturur. Bu ne demektir biliyor musunuz? Sınırları belli. Eksen eğikliği ne kadardı? yirmi üç yirmi yedi bak. Sıfırdan yirmi üç yirmi yedi güneye, yirmi üç yirmi yedi kuzeye kadar olan tropikal kuşak. yirmi üç yirmi yediden altmış altı otuz üçlere kadar olan yer orta kuşak. Yukarısı ise doksana kadar olan yerlerse kutup kuşağı diye ne yapıyor? Geçiyor. Bakın matematiksel, rakamsal yani sınırları eğer sabitse yirmi üç yirmi yedi altmış altı otuz üç ise zaten matematik iklim kuşakları, doğru mu? Günlük hareket ise sadece e, bu konuda kuşak oluşturmaz. Günlük sıcaklık farkları değil mi? Böyle cümleler kullanılır. Buna da mesela şöyle yazalım. Günlük sıcaklık farkı diyelim. Boş kalmasın. Hem de bir bilgi olur. Gündüze baktığın zaman dünyanın şeklinde gündüzü şöyle görürsün. Dünyanın bir yüzü aydınlıkken diğer yüzü nasıldır? Karanlık. Günlük hareket gece ve gündüzü ne yapar? Oluşur, ardalanır bak. Şöyle diyecek sana. Gece, gündüz birbirini takip eder, ardalanır. Eksen eğikli ise ne yapar? Gece ve gündüz sürelerini değiştirir. Haziran'da en uzun gündüzleri yaşarız. Mesela biz şeydeyse, Aralık'taysa, kışınsa en kısa gündüzleri yaşarız. Rüzgarlara baktığımız zaman dünyanın şeklinin rüzgara çok fazla bir etkisi yok. Ama günlük hareketin oluşturduğu rüzgar kimdir? Meltemler. Eksen eğikliğinin oluşturduğu rüzgarsa kimdir? Musonlar. İsterseniz iki tane pratik bir soru çözelim ve konuyu pekiştirelim.
Diyor ki yeryüzündeki bir noktanın dönüş hızının ekvatorda fazla, yüksek enlemlerde, yüksek enlemler demek kutup demek, yüksek enlemlerde azmış. Dünya haritalarında kıta ve okyanusların biçim ve boyutlarında bozulmalar oluyormuş. Aşağıdaki verilerden hangisi diyor verilerden yukarıdakilerle aynı nedene bağlı olarak oluşmamıştır diyor. Yani diyor ki aşağıda diyor bunun sebebinden dört tane daha var, biri dışarıda kalıyor. Peki çizgisel hız ekvatorda fazla, kutuplarda az, haritalarda bozulmalar. Bunun sebebi nedir arkadaşım? Dünyanın, değil mi? Neymiş? Şekli. Demek ki dünyanın şekli olmayan bir şey arıyorum. Paralel çevresinin, bak cümleye bak, ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe yapıştır. Kutuplara doğru gidildikçe, bunu özellikle size anlatayım diye yapmadım. Sorularda, testlerde bunlarla hep karşılaşırsınız. Bunlar hakikaten böyle. Kutuplara doğru deniz suyunun tuzluluğunun azalması gitti. Ekvatordan uzaklaştıkça bak düşme açısı güneş ışınlarının küçülüyormuş. Kutuplara doğru gidildikçe kalıcı kar sınırı alçalıyormuş. Doğudaki yerlerde batıdaki yerlere göre güneş daha erken doğar. Ee, Doğuda güneşin erken doğup erken batması şu günlerde yaşadığımız iftar durumlarına benzer aynı. Bunun sebebi dünyanın batıdan doğuya doğru dönmesi. Yani günlük harekettir arkadaşım. Bu cevap olamaz. Diğer soru, güneş ışınlarının dik düştüğü noktalar bak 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 yıl içinde dönenceler arasında yer değiştirir diyor. Süper. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki durumu doğuran nedene bağlıdır? Kim doğuruyordu yıl içindeki olayları? Eksen eğikliği. Bir noktanın güneşinin ufuktaki yüksekliğinin yıl içinde, yıl içinde yapıştır. Aydınlanma çemberi yıl içinde değişir, yapıştır. Yıl içinde gece gündüz sürelerinin değişmesi gitti. Ekvatorda yıl boyunca, bak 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 ne kadar büyük bir tuzak. Yıl boyunca gece gündüz süresinin eşit olması bilmiyorum kalsın. Kuzey yarımkürede yaz yaşanırken aynı anda güney yarımkürede kış. Mevsimleri zaten kim oluşturur? Eksen eğikliği oluşturur. Cevabım neden Denizli? Bak ekvatorda yıl boyunca gece gündüz süresinin eşit olmasının sebebi nedir biliyor musunuz? Dünyanın şekli. Diyeceksin şimdi nasıl oluyor? Arkadaşım dünya dairesel değil mi bizim? Süper. Aydınlanma çemberi şu noktalardan geçerken altmış altı otuz üç kutup daireleri ve kutup noktaları arasında gider gelir. Bak nereden geçerse geçsin dairesel olduğu için tam ortayı iki eşit parça ayırır. Bu yüzden ekvatorda yıl boyunca gece gündüzlerin eşit olmasının sebebi budur. Dünyanın şeklidir. Çünkü çizgi tam ortadan ayırdığı için. Evet, YouTube ve Instagram Erhan Hoca ile Coğrafya'da kalın. İyi çalışmalar diliyorum.